Elimizde avucumuzda ne varsa götürdük sağlık tesislerine, ilaca, iğneye yatırdık. Üretmedik, tükettik ve gıdaya erişim zorlaşmaya başladı. Pahalanmaya başladı. Niye pahalanmaya başladı? Şimdi burada gübre pahalı. Üretmiyorsun. Az olan pahalıdır. Hemen tarım ilacı pahalı, pahalıdır. Salça pahalı, pahalı. Niye? Üretemedik. Üretmedik. Dünyada bir enflasyon oldu mu? Oldu. Ha bunlar geçiyor dedik, arkasından bir hep beraber kuraklığı yaşadık. Verim düştü. Kuraklık da geçiyor dedik. Önümüz rahat inşallah ama burnumuzun dibinde bir savaş patladı. İşte Ukrayna-Rusya savaşı. Ne getirdi? En fazla zararı Türkiye çekmiştir. Niye? Çünkü ticaretimiz var orayı. Ve dünyada enerji fiyatlarını tavan yaptırdı. Doğalgaz bir yıl içerisinde 7'ye 8'e katlandı. Petrol yükseldi. Ne oldu? Doğalgazla elektrik üretiyoruz. Doğalgazla ısınıyoruz. Doğalgazla yemek yapıyoruz. Hayatımızın büyük bir parçası doğalgaz. Evet, biz doğalgazı pahalı alıyoruz. Bazıları da bulamıyor. Yani en son Avrupalılar işte gazı kestim vermiyorum dedi. Ve şu anda bu kışı nasıl geçireceğiz ve neler olacağın hesabını yapıyorlar. Basına intikal eden haberleri okuyorsunuz. Banyo yapmayın diyorlar. Soğuk suyla banyo yap. Veya bezle silin vücudunuzu. Niye? Enerji yok. Param yok, param var. Ama para para etmiyor. Öyle bir güne geldi ki Cenab-ı Allah Avrupalı'ya o şımarıklığını gösteriyor. Diyor ki senin paran para etmez. İşte etmiyor para, vermiyor adam. Türkiye'ye gitsin yaşlılarımız. Kışı orada geçsin, kışlak olarak. Niye gitsin? Çünkü biz burada doğalgaz yok. Bunlar yani ölür, telefon. Orada öyle bir sıkıntı var. Ve dünyanın her tarafında son 40 yılın enflasyonu var. Yani bir salgın hastalık, arkasından yine bir kuraklık ve savaş dünyadaki bütün dengeleri değiştirdi. Sosyal hayatı değiştirdi, kültürel hayatı değiştirdi, dini hayatı değiştirdi. Aylarca cuma namazı kılamadı. 2 sene hac ve umre olmadı. Sadece Suudi Arabistan için. Cemaatle namaz kılamıyor. Bu süreç geçti mi geçmedi. Hala hazırda işte tartışılan ne? Kapalı alanlarda maske devam etsin. Bazı arkadaşlarımız da tedbiri miydi? Şunu gördük yalnız. Hastalıkta maske koruyor, aşı da hastaneye göndermiyor.
Bunu gördük. Ve bu süreç inşallah en kısa zamanda biter. Savaş durur. Bu savaşı da durduracak ve barışı yapacak Türkiye Cumhuriyeti'dir ve Sayın Cumhurbaşkanımızdır. İki ülkeyle görüşen tek lider. Putin'le de görüştü, Zelenski'yle de görüştü. Ve o mekik diplomasisiyle inşallah bu barış olur, savaş biter. Rahatlarız. Yani şimdi şuraya Bolu'ya geldik. Bolu'ya geldik. Araçta gelirken Sayın Başkan'ı telefondan arıyorlar. Efendim Tanju Başkan anons ettirmiyor MHP'nin şeyini, davetini. Niye ettirmiyor? Tamam. Amenna saddakna. Ecelin ölüme faydası yok. Korkunun ecele faydası yok. Ettirmiyor. Ne yapacaksın? Hiç önemli değil. Efendim kendine göre tavrım var. Ben Tanju Başkan şunu isterim Tanju Başkan'dan. Bir günden bir güne çık da bu Ünal Çeviköz'ün yaptıklarına ya bu olmaz de. Sen Türkiye'de yana ol. Hadi göreyim delikanlıysan. Bir günde sen kalk de ki ben Türkiye'den yanayım, sizin yaptığınız yanlıştır de. Dişimizi kıralım. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin Bolu'da yaptığı efendim etkinliği belediyenin hoparlöründen ilan etmemekle eline hiçbir şey geçmez. Biz hiçbir şeyi unutmayız. İyiliği de unutmayız, kötülüğü de unutmayız. 2023 seçimi Türk dünyası için, İslam dünyası için, Türkiye için, bölgemiz için en önemli seçimlerden birisi. Bizim adayımız net, kararımız kesindir. Onda bir sıkıntımız yok. Ama elbette bugün veya yarın toplanacak bir altılı masa çıktı. Bir altılı masa toplanacak, toplanıyor her gün. Ve bir de masanın yanında, altında yanında duran Kılıçdaroğlu'nun eliyle tuttuğu Pervin Buldan var bu tarafta, PKK'lılar var. O da var şimdi. Altılı masa bir aday belirlemesi yapacağını söylüyorlar. Aday belli, aday belirlemeye gerek yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı aday. Eğer Kılıçdaroğlu'na rağmen Edirne Belediye Başkanı aday ilan ediyorsa, eğer Balıkesir'de yaptığı mitingde 13. Cumhurbaşkanı hoş geldin diye pankart asılıyorsa, eğer Grup Başkan Vekili Engin Altay bizim efendim gönüllerin adayı nedir, düpedüz adayımız Kemal Kılıçdaroğlu diyorsa, Veli Ağababa Malatya'da açıklıyor, Seyit Torun Ordu'da açıklıyor da, sen de ağzını açmıyorsan, aday değilsen bunları bir sustur. Öyle mi? Oturun oturduğumuz yerde de altılı masa belirleyecek adayı. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. O da diyor ki özel görüşmelerinde birinci turda alacağım. Şöyle asarım böyle keserim adayım diyor. Ama altılı masa da ses yok. Darbenin başarılı olmasını için dua edip kendilerine bir şey düşer mi diye bekleyenler var. Onlar da altılı masada beraberler. Altılı masada.
Dışarıdaki kim? Dışarıdaki? Dışarıdaki HDP'nin genel başkanı. Onların adayı Kandil'de onaylanacak. Bunu unutmayın. Kandil'in onaylamadığını aday yapmayacaklar. Ellerine fırsat geçerse ilk işte, diyor ya bugün demeç vermiş Sayın Kılıçdaroğlu, yeniden inşa edeceğiz Türkiye'yi diye. Neyini inşa edecek Türkiye?
Helalleşiyor.
Yeniden inşa edeceğiz. Bunun manası şudur. Arada arada demeçlerin arasına sıkıştırır. Yerel yönetimlere özellik. En tehlikeli laf. Özellik vereceği arkasından bağımsızlık gelir. Kantonlar ilan ettiler dün, yarın. Bu kadar tavizin ve ilişkinin sonucu buraya gider. İşte bir tercihe gideceğiz. Türkiye'deki durum bu. Burada bir Cumhurbaşkanı adayımız belli kardeşim. Bir de Zillet İttifakı'nın adayı çıkacak. Bu da Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Ünal Çeviköz geleceğin Dışişleri Bakanı. Birinden birine bir tercih yapacağız. Öyle mi? Yani üçüncü bir tercih hakkımız var mı? Yok şu an. Ya diyeceğiz ki Cumhur İttifakı veya Millet İttifakı, ya diyeceğiz ki Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan veya Kılıçdaroğlu. Şimdi bu tercihi yaparken duygularımızı bir kenara atmamız lazım. Duygusal davranmayın. Olur ki bizim ya işte ilçe başkanı bana yan gözle baktı, belediye meclis üyesi bana şöyle dedi, şunun ayakkabı numarası bu, bunun kaşı bu, bunun gözü bu, ben bu gerekçelerle de vermiyorum. Bu yanlış bir anlayış. Bu ülkenin en önemli seçimi 2023 seçimidir. Duygularımızı, hislerimizi bir kenara bırakacağız. Şöyle oldu, böyle oldu, dün de oldu, böyle oldu. Onu da bir tarafa bırakacağız. Bir 15 Temmuz'u hep beraber yaşadık. Allah bir daha 15 Temmuz'lar göstermesin. Ve önümüze bir tercihte bulunacağız. İşte bizim sizden bu tercihte bulunurken birinci isteğimiz yapılacak olan 2023'teki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'a destek istiyoruz. Dua istiyoruz, oy istiyoruz. Birinci turda açık ara seçtirmenizi istiyoruz.